Bası videoya çekiyorum hadi.
Yerde oynuyoruz.
Hadi oynayın bakalım.
Yok patladı. Oo! Nelere açık? Pembe renk. Yeşil renk.
Hadi bakın pembe pembe, kim pembeyi tutturacak?
Ben tutturdum.
Hadi. Aha. Yusuf kazandı. Yusuf kazandı, pembeyi tutturdu.
Kim derdi sana? Sırada yeşil.
Baba kim derdi?
Sırada yeşil.
Kimse gelmedi. Kimse gelmedi, gelmedi. Dışarıda köpek avlayın. Köpek avlayın.
Arkadaşlar.
E daha da oynayın Yusuf. Nasıl oynanılıyor?
Dur, burada kaldı, ne yapayım? Ya
Burada kaldı.
Ay, tutturamadım.
E biraz uzaktan atın havaya, havada onu.
Dedim mi?
Neyi gördüm? Nasıl oldu?
Kafama geldi çok.
Kafana değdi top. Biraz uzaklaş, uzaklaş. Öyle yakında olmaz ki.
Yakup yakın.
E sen de çok uzaklaştın Yusuf. Biraz yaklaş.
Baba ben baba gittim.
Nereye? Biraz daha git, yaklaş Yusuf.
Yavaş yavaş.
Ha, tamam yeter.
Ne ya?
Öyle atma, düzgün at. Düzgün Yakup. Bak oynamaysa onu götüreceğim, Ömer'e vereceğim ha.
Oynuyorum ama atılmıyor lan.
Hani hiçbiriniz de tutturamayısınız.
Bunu yaparım.
E, o topu attıysa o tabakla topu yakalamaya çalışacaksın.
Böyle böyle.
Cırt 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 cırt.
E tamam işte cırt cırtla onu yakalamaya çalışacaksın.
Şöyle kalktım. Alın.
Ben oynayacağım.
Niye oynamadın?
Ben oynayacağım da baktır. Ben oynayacağım. Nereye?
Daha da birlikte oynayın.
Bu tabak.
Ben kendi tabağımı oynayacağım.
Bu nedir lan?
Hadi birlikte oynayın hadi. Videoyu kapatayım.
Arkadaşlar durun.
Az vurma kafasına.
Yürü. Yürü.
Bana patlatayım mı baba?
Ne yapacaksın?
Bana patlatayım mı?
Arkadaşlar top kayboldu.
Nasıl patlatacaksın onu?
Bak boynunu.
Olan olan hatırlamak.
Git hadi git balonu patlat.
Neden? Ve bu durun.
Hadi git, niye kaçsan git balonu patlat. Sen az önce dedin balonu patlatacağım.
Bon. Patatesi.
Hadi git patlat bakalım.
Kurdan kurdan.
Kürdan? Kürdanla ne yapacaksın?
Ben patlattım.
Tamam git annenden iste bak.
Açıyorum.
Açık patlattım.
Patlatacağım.
Patlat. Sana kurdanı patlatacağım.
Buradan batıracağım.
Hani patlatamayız balonları yok.
Dur patlatacağım. Arkadaşlar korktu.
Nereye gitti?
Orada.
Aha bir daha balon getirdi Yakup. Koş gel benim yanıma koş. <laughs>
Patlattım.
Ya, Yusuf ne? Tamam Yusuf ne yaptı? Ne yaptı Yusuf? Bir söyle.
Patlattım ben.
Tamam gel babanın yanına gel gel gel.